Evet, Gönenimiz.com izleyicileri, Hodul köyündeyiz. Gönen'in uzak köylerinde Hodul köyündeyiz. Gördüğünüz gibi bu hafta Hodul köyünde köy hayrı düzenleniyor. Hodul köyün nüfusu belli biliyorsunuz ama Hodul köyler İstanbul Zeytinburnu'nda. Zeytinburnu'ndan bir gün önce geldiler. Hazırlıklarını yaptılar. Görüyorsunuz. Burada çok güzel bir ortam var. Duygu seli yaşanıyor. İnsanlar burada mutluluk içinde akrabalarını, hısımlarını, annelerini, babalarını görüyorlar, geldiler. Biz de bugün buradayız. Bugün biz de buradayız. Görüyorsunuz çok güzel bir ortam oluştu. Herkes yemeğini yiyor. Evet. Evet, Gönenimiz.com izleyicileri. Evet. Evet, Gönenimiz.com izleyicileri, şu anda kazanların yanına geldik. Yemeklerin yanına geldik. Evet. Arkadaşımız elinde kepçesi helva veriyor, ikram ediyor. Bakıyoruz çok yakından. Evet, çok yakından görüyoruz. Evet. Helva, ne helvası onu sorabilir miyiz? İrmik helvası. Cevizli, fındıklı neyse değil mi? Evet, evet, çok güzel. Teşekkür ediyoruz. Bakıyoruz. Helvanın yanında tabii ki pilav. Yanında yine yağını, etli yağını çok güzel bir şekilde. Evet, yakından alıyoruz, bakıyoruz.
Tamam mı?
Evet, Gönenimiz.com izleyicileri. Misafirlerimiz burada, köylülerimiz burada, hodullar burada, herkes burada. Çok güzel. Büyük bir kalabalık var. Binlerce insan burada. Şu anda yemeklerini alıyorlar. Yemeklerini yiyorlar. Evet. Evet, kolay gelsin. Sizleri bir tanıyabilir miyiz?
Ben Hodullu İsmet Koç.
İsmet Koç. Kaçıncısı düzenleniyor bu şekilde İsmet abi? Köy hayrı. Efendim?
Üçüncü oluyor.
Üçüncü oluyor değil mi? Üçüncü oluyor. Evet, hemen sizleri tanıyabilir miyiz?
Aynı köylü, ben de İsmail Kızılcık.
İsmail Kızılcık. Evet. İsmail Kızılcık. Evet, burada yine bir abimiz var. Abi, sizi tanıyabilir miyiz?
Ahmet Kahraman.
Efendim?
Ahmet Kahraman.
Ahmet Kara. Hemen elinde yemeği olan bir arkadaş var. Patates yeme. Diğerleri. Sizi tanıyabilir miyiz?
Cemil Koç.
Ne, İstanbul'da mı duruyorsunuz?
İstanbul'da oturuyorum.
Evet. Her yıl geliyorsunuz.
Her yıl geliyoruz. Gelmeye çalışıyoruz mümkün olduğu. Fırsat buldukça gelmeye çalışıyoruz.
Öyle mi? Evet.
Kendi köyümüzün çok güzel geçti.
Nasıl görüyorsunuz? Çok güzel değil mi? Güzel bir ortam oldu.
Köyümüzü de böyle böyle şeyler geçiyoruz yani.
İnşallah seneye de oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Evet. Gönenimiz.com izleyicileri görüyorsunuz. Kalabalık bir ortam var. Kalabalık bir ortam var. Evet.
Sen varsın, kaç kişi var? Dernek sıfıra.
Evet, Gönenimiz.com izleyicileri, yine Hodullu Gönenli bir esnafımız var. Temel Optik'in sahibi.
Evet.
Efendim, sizleri bir tanıyabilir miyiz ilk önce?
İsmim Nihat Temel.
Nihat Demir. Bu köylüsünüz, Hodullusunuz, Gönen'de esnafsınız.
Evet, buralıyım. Evet, ben Gönen'de gözlükçüyüm, Temel Optik'in sahibiyim.
Gönenler zaten sizi tanıyorlar. Efendim, duygularınızı alabilir miyim? Çok güzel bir ortam var bugün burada.
Çok çok mutluyuz. Peygamberimizi andığımız için çok mutluyuz. Ben bu anma törenlerinin devam etmesini istiyorum.
Bir senede bir değil, sürekli. Çünkü biz farklı bir peygamberin ümmetiyiz.
Evet.
Bütün dünyaya gelen peygamberler bizim peygamberimize dua etti.
Evet.
Biz daha çok dua edeceğiz.
Evet, evet.
Peygamberler dua ettiğine göre peygamberimize biz daha çok dua etmemiz lazım.
Peki efendim kaçıncısı bu sene düzenlenen? Kaçıncısı?
Yanılmıyorsam bu dördüncü olması lazım.
Dördüncü diyorsunuz.
Dördüncü.
Seneye de düşünüyor musunuz?
Düşünüyoruz.
Artık geleneksel oldu herhalde değil mi?
İnşallah her sene geleneksel olacak. İnşallah her sene bunu kutlamaya devam edeceğiz.
Peki belediye başkanımız da geldi. Zeytinburnu Belediye Başkanı. Evet. Onunla ilgili görüşlerinizi alabilir miyiz? Ne güzel değil mi yani?
Evet, çok güzel. Belediye başkanımız, Zeytinburnu Belediye Başkanı bizi her sene onurlandırıyor. Çok mutluyuz.
Arabalarını gönderiyor değil mi?
Evet, maddi manevi yardımcı da oluyorlar.
Hatta duyduğumuz kadarıyla şu hemen arka tarafta şeyler var.
Katkı.
Oyun salıncaklar var çocuk. Onları da o göndermiş diye duyuyor. Doğru mu?
Evet, köyümüze katkısı var. Gerek oyuncaklarla ilgili, arabalarla ilgili yaptığı ilgiden dolayı, gösterdiği ilgiden dolayı teşekkür ederiz.
Biz de sizlere çok teşekkür ediyoruz Gönenimiz.com'un. İnşallah seneye görüşmek üzere diyoruz.
İnşallah bekleriz.
Çok çok sağ olun, çok sağ olun. Evet izleyiciler, görüyorsunuz röportajlarımız devam ediyor. Evet şu anda insanlarımız tabii ki yemeklerini alıyorlar, yemeklerini yiyecekler. Evet, evet Gönenimiz.com izleyicileri. Seneye inşallah yine geliriz, görüşürüz halkımızla beraber.